Evet.
Efendim tahliye haberi geldi.
Evet, evet.
Zeydan Başkan Adana il sınırlarında artık, neler söylemek istersiniz?
Zeydan Karalar Adana'sına, Adana'da Zeydan Başkan'ına kavuştu. Ve mutluyuz tabii. E, tabii dilerdik diğer belediye başkanlarımız da tahliye olsun. Ama er, er ya da geç onlar da gelecekler. E, işte Adana'dan diğer belediye başkanlarımız burada olacak. Onları da böyle karşılayacağız. Biz başından beri hep söylüyorduk. Burada bir hukuksuzluk var. E, bu yapılanlar doğru değil. Bir soruşturma açacaksanız açın soruşturmanızı. Ama tutukluluk nedir? Nihayet mahkeme doğru bir karar verdi. Zeydan Başkanımızı bize kavuşturdu. Ee, Silivri'den İstanbul İl Başkanımız onu havalimanına getirdi. Burada da Adanalılar bekliyoruz. Ee, bir kısım arkadaşlarımız burada, bir kısım arkadaşlarımız hemen havalimanı çıkışında, bir kısım arkadaşlarımız Büyükşehir'in önünde.
Evet.
Ee, bugün ayrıyeten de anma günümüz e, altı Şubat, e, on bir ilden bir tanesi depremden etkilenen bölgelerden bir tanesi Adana.
Evet.
dört on yedide de o anmaya gideceğiz yine hep birlikte. Zeydan Başkanımız gelir gelmez görevine başlayacak. Umarım diğer arkadaşlarımıza da bir an önce kavuşuruz diyerek noktalıyım.
Bugün bu müjdeli haberi...
Zeydan! Zeydan! Adana gibi başkan!
Bugün bu müjdeli haberi bekliyor muydunuz sizler de?
Evet. Ya biz son yirmisinde tüm belediye başkanlarımızın bırakılacağını tahmin ediyorduk. Yani aslında cezaevinde niyeler, yani hatta e, bir mikrofon uzatıldı, işte ne zaman Adana'ya gideceksiniz? Zeydan Karalar dedi Silivri'de ne işim var diye. E, o belediye başkanlarımızın orada ne işi var? O vesileyle aslında tutuklanmaları bile doğru değildi. Bir an önce salıverilmesini bekliyorduk açıkçası ama e, bu bugün biraz sürpriz oldu. Ara kararlı olması da e, bizi ayrıyeten sevindirdi. E, tabii Adana'da böylesi anma gününde bile insanlar bu kadar e, neşeyle başkanlığı karşılıyorsa buradan hükümetin bir mesaj alması gerekiyor. Yani bu yaptığı zulüm, bu yaptığı insanları geren, insanları cezaevine atan, özgürlüklerinden kısıtlayan ya da halkın iradesi, oy verdiği insanı böylesi tutuklamanın ne kadar yanlış olduğunu da gösteriyor. E, toplumun ya da halkın dışında bir siyaset yapma şansınız yok. Siyaset zaten onun için var. Ama şimdi siz size kullanılan oyları e, doğru buluyorsunuz ama ha, ha, hak buluyorsunuz. E, belediyeye kullanılan oyları haram buluyorsunuz ve ona karşı bir saldırıda bulunuyorsunuz. Bu kabul edilebilir bir şey değil. Demokrasi bir bütün.
Siz nasıl sandıktan seçilmişseniz ya da yirmi dört yıldır bu ülkeyi yönetirken bu vatandaş size nasıl oy verdiyse, desteklediyse şimdi de Cumhuriyet Halk Partisi'ni destekliyor. Burada bu iktidara düşen olgunluk bunu olağan karşılaması. Nasıl ki bu halk ona oy verdiyse şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy veriyor. Cumhuriyet Halk Partisi şeytan değil. Cumhuriyet Halk Partisi bu ülkede en az AK Parti kadar ülkesini seven ve bu, bu ülkede milliyetçilik duyguları, e, inançları çok güçlü insanlar. Buna yapılan zulümden bir an önce vazgeçin. Yoksa yarın o sandıktan büyük bir azimete uğrayacaksınız. İnsanlara karşı bir yüzünüz olsun. Bakabilecek bir yüzünüz olsun. En azından onu söyleyebilelim yani.
Başkanım şimdi herkesin bir heyecanı var. Sizinki daha bir başka, öyle değil mi?
Tabii, doğru söylüyorsun. Valla bekliyoruz, dakikalar sonra herhalde aramızda olacak.
Hı hı.
Arkadaşlarımız e, bugün uyumadılar.
Hı hı.
E, Zeydan Başkan'a kavuşmak için. E, kolay değil, iki yüz on günlük bir özlem var. E, Zeydan Başkan biraz sonra kardeşlerine, ailesine, Adanalılara, Adana'ya kavuşacak. Biz de Zeydan Başkanımıza kavuşacağız. Mutluyuz hepimiz, çok mutluyuz. Ee, umarım diğer belediye başkanlarımız da en kısa sürede aramızda olur. Özellikle Oya Başkanım, Kadir Başkanım, diğer tutsak belediye başkanlarımız bir an önce dönerler. Yani ne işleri var Silivri'de anlayamadık. Bu işin doğrusu budur. Varsa bir şey tutuksuz yargılanmalarını, biz baştan beri bunu söylüyoruz. Adil olan budur. Ee, anlayamadık zaten niye oradalar. Ee, kimse anlayamadı. Ama e, bekliyorduk zaten böyle bir şey. Ee, sevinçliyiz, mutluyuz. Doğru bir karar bence. Hem ülke adına, hem Adana adına, hem belediye başkanlarımız adına. E, hayırlı olsun diyelim. Bir gelsin başkanımız, bir kucaklayalım. Özledik. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum başkanım. Çok sağ olun.
Sağ olun.
Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar an itibariyle burada. Hangi araba? Büyük Başkan! Büyük Başkan! Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar Çukurova Havalimanı'nda.
Korkma, biz aradasın hadi. Başkanım basını. Tamam.
Yoksa alamazsın diyor. Tamam.
Ben, ben Adana için ne yaptıysam feda olsun. Bu süreçte Adanalı kardeşlerim o kadar çok böyle bir dayanışma örneği gösterdiler. Başkanlarına, abilerine, kardeşlerine nasıl sahip çıktılar, başkana nasıl sahip çıkılır bütün Türkiye'ye örnek olacak şekilde yaptılar. Gençlerin yürüyüşü, iki yüz on iki gündür her gün ayakta olmaları, tabii haksızlık, yani haklılığımıza inandıkları için hep yanımızda durdular. Ben de hepsini çok seviyorum biliyorsunuz. Canım Adana'm, canım Adanalarım. Ben orada da söyledim. Öncelikle tabii Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'e çok teşekkür ediyoruz. Bütün M Y K üyelerine, burada Burhanettin Bey var, milletvekillerimiz var. Bütün parti, bütün milletvekillerine, M Y K'nın tamamına teşekkür ediyorum. Diğer partilerin neredeyse bütün M Y K'sı geldi. Hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Yani hiçbir zaman bizi yalnız bırakmadılar. Tabii dileğimiz, arzumuz öbür arkadaşların da kısa sürede özgürlüğüne kavuşması. Ona da inanıyoruz. E, hukuka olan inancımızı kaybetmememiz gerekiyor. İşte sabrın sonu selamet diyoruz. E, bizim tabii her zaman söylediğimiz şu, hiçbirimiz yargılanmaktan falan asla çekinmeyiz. Ama tutuklu yargılanmamak esas, tutuksuz, tutuksuz, tutuksuz yargılanmak esas. E, biliyorsunuz ben kendimi iki kez savcılığa ihbar etmiş bir adamım. E, yani şimdilik bu kadar söyleyelim.
iki yüz on iki gündür Adana sokakta sizleri bekliyor.
E, evet, bekliyoruz. Evet, Adana, Adana'da yapacağımız çok iş var. Yaptığımız çok iş var. Yapacağımız çok iş var. İnşallah hepsini birlikte halledeceğiz. Güngör Başkanımız da sağ olsun hep böyle koordinal gitti. Ona da teşekkür ediyorum. Bütün arkadaşlara teşekkür ediyorum. Bizi kırmadılar. Yani e, büyükşehir sanki hiç böyle ara vermemiş gibi hizmete devam etti. Bundan sonra yine kol kola kol kola Adana'da ne eksik varsa imkanlarımız çerçevesinde onları çözeceğiz. Hep birlikte inşallah.
Teşekkür ediyoruz. Yeniden hoş geldiniz.
Adana'nın gururu Zeydan Karalar! Adana'nın gururu Zeydan Karalar! Adana'nın gururu Zeydan Karalar!
Adana'nın gururu, Türkiye'nin gururu sizlersiniz. Türkiye'nin gururu, Türkiye'nin gururu elli derecede bin yüz kilometreyi adalet adına yürüyen gençler, gençlerdir. Türkiye'nin gururu, Adana'nın gururu. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Geç geç.
Evet.
Aç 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 aç.
Evet, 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 evet. Öbür tarafa da gidelim biraz. Ondan sonra deprem yerine gideceğiz arkadaşlar.
Merve.
Pardon, geçebilir.
Bir daha söylüyorum. Deprem yerine gelenler orada bir sevinç gösterisi yapmasın. Hüzünlü ailelerin yanında çok saygısızlık olur. Anlatabiliyor muyum? Doğru da olmaz. Ben şimdi oraya geçeceğim. Tamam mı arkadaşlar? Şeyde de duracağım. Oradaki arkadaşlarla da duracağım biraz. Bundan sonra birlikteyiz. Ne yaptınız şeyi, e, genel başkanlığı mitingi? Cumartesi saat beşte buluşacağız hep beraber. Tamam mı? Özgür Genel Başkanımız da gelecek. Zeydan Karalar, Özgür Başkan, Özgür Genel Başkanımız ve biz buluşacağız inşallah.